Müge Anlı bugün yok mu, neden yok? ATV yayın akışı ile Müge Anlı ile Tatlı Sert ne zaman yayınlanacak, açıklama geldi mi? Müge Anlı bugün var mı yok mu sorusu gündemdeki yerini aldı. ATV ekranlarının ilgiyle izlenen programı Müge Anlı ile Tatlı Sert, 7 Şubat Salı ATV yayın akışı içerisinde yer almadı. Bu noktada programın yayınlanıp yayınlanmayacağı merak konusu oldu. Türkiye'nin gündemini belirleyen programı yayın akışında göremeyen izleyiciler, Müge Anlı bugün var mı yok mu, neden yok, sorularına yanıt aramaya başladı. ATV yayın akışı Türkiye'yi yasa boğan Kahramanmaraş depremi nedeniyle değiştirildi. ATV ekranlarının izlenme rekorları kıran programı Müge Anlı ile Tatlı Sert, hafta içi her gün gündüz kuşağında izleyici karşısına çıkmaya devam ediyor. Araştırmacı gazeteci Müge Anlı'nın sunumuyla ekranlara gelen program, Türkiye gündemine yön veriyor. Yayınlanan 7 Şubat ATV yayın akışı sonrası Müge Anlı ile Tatlı Sert programının bugün ekranlara gelip gelmeyeceği merak konusu oldu. 7 Şubat 2023 Salı tarihli ATV yayın akışına göz atan izleyiciler, program saatinde farklı bir yapım ile karşılaştı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programının resmi sosyal medya hesabından paylaşımda bulunuldu. Yapılan paylaşımda, Türkiye'yi sarsan deprem felaketi nedeniyle 7 Şubat Salı günü ATV yayın akışının değiştiği belirtildi. Haftalık ATV yayın akışına göre, Müge Anlı ile Tatlı Sert programının 8 Şubat Çarşamba günü ekranlara geleceği görülüyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.